Dağıtılması için işe alınmıştı ama işitme ve konuşma engelli olan Reçber kısa sürede çalışkanlığıyla kendini kabul ettirdi ve Türkiye'nin en hızlı pizza ustası oldu.
Konuşamıyor, konuşulanları da duymuyor. Ama sadece on yedi saniyede bir pizzayı hazır hale getirebiliyor. Antalya'da çalıştığı pizza zincirinin düzenlemiş olduğu yarışmada en hızlı pizza hamuru açıp hazırlayan usta olarak birinciliğe ulaştı. Bu birincilik ona İngiltere'de yapılacak uluslararası yarışmaya katılma hakkı kazandırdı. Ama vizesi yetişmediği için gidemedi. Konuşamamak veya duymamak onun için problem değil. Azmi gözlerinden okunuyor. O işaret dilini de bilmiyor. Peki arkadaşlarıyla nasıl anlaşıyor?
Biz kendi aramızda beden ve işaret dili kendimizden oluşturduğumuz, kendisinin e, bizi e, hani ses olarak çağırıp e, bir şeyler anlatmaya çalıştıkça bize ne anlatmak istediğini artık zaman içerisinde birbirimize alıştığımız için biliyoruz.
Üç pizzayı kırk altı saniyede hazırlayabilen Reçber'i çalışma arkadaşları da çok seviyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Saat başında yine karşınızda olacağız.